Merhabalar arkadaşlar. Bugün online kafa topu oynayacağız. Ahmet'le arka ne lan maç yapacağız. Merhaba da Ahmet arkadaşlara.
Merhaba arkadaşlar, bugün online kafa topunda kısa bir maç yapacağız ve başlayalım.
Hadi istek gönder. Enes kısım. Kapat kapat.
Evet Barış, seç yeteneklerini.
Bekle ben seçeyim. Tamam hadi. Bu arada 1 milyon param var ha.
1 milyon 200'dü herhalde.
1 milyon 200 bin.
Ben daha yeni başladığım için fazla şeyleri bilmiyorum.
Evet.
Sen öğrettin, ne bak. Abi ne kadar terslik var bu oyunda ya.
Ya ben şey açıyordum.
Nihayet.
Bak sana bir yetenek göstereyim. Şu ortadaki tuşa bas, havaya atar.
Bunu bana abim öyle göstermişti de hiç oynamamıştım. Dedin gel bir konuğum ol demiştin. O yüzden yükleyeyim dedim.
Vay iyi.
Fazla iyi anlamıyorum da oyunlardan.
Girdi mi girdi.
Evet.
Taraftarın hiç yok. Benim var 5-10 tane biraz. 7-3.
Arkadaşlar biraz kötü gidiyorum.
Büyük kaleyi kullandım. Hadi gel hadi gel. Hadi gel.
Kötü bir şey ya. Arda arda yedik. Gerçekten çok kötü. Abi bak, alıştırma yaptığımızda da o kadar kötü oynamamıştım.
Hı hı.
Bir kere yenmişliğim bile vardı hatta senin.
Oğlum seninle 5 maç yaptık. Hepsini yendin neredeyse.
Yok oğlum, bir kere yendim.
O zamanlar iyi biliyordun oyunu.
Ben bu oyunu bir yıldır oynamıyorum.
Oğlum gitmedi lan, dondu. Top <laughs> gelmiyor. Sen bu oyunu benden önce başladıydın.
Bırakmıştım ben böyle.
Oynamayalı.
Ne yapak?
O zamanlar pro'dun ya.
Hesabını almıştım ben ya. Kardeşime vermiştim, o da batırmış.
Oğlum bayağı bir para vardı ama ya. Değil mi?
Evet valla.
Hadi.
Arkadaşlar bu maç fazla sürmedi. Kusura bakmayın, reklam çıktı. Arkadaşlar kusura bakmayın, reklam çıktı da yani.
Evet, çok ses çıkabilir. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim.
Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar.
Bir dahaki ne zaman... Evet, görüşürüz arkadaşlar.